Hani evden bir çıkın, bir sosyalleşin, buraya gelelim, işte birbirimizi bir tanıyalım. Evden çıkmak en önemli sorun oydu zaten.
Şu anda üç arkadaş biz Zeytindalı Kadın Kooperatif'in Mamak Dikiş Atölyesi olarak devam ediyoruz. Bizim amacımız kadınlar güçlensin ve kadınlarla birlikte hem güçlenelim hem de güçlendirelim. Yani biz yeni bir kooperatif kurulmaktansa Mamak'ta burayı bir Zeytin Dalı'nın bir atölyesi olarak işletelim. Yani şöyle bir şey yapalım. Atölyenin sorumluluğu bizde olsun. Finansı da bizim olsun, geliri de bizim olsun, söz hakkı da bizim olsun.